Günaydın arkadaşlar. Çok heyecanlıyım çünkü dün uçak bileti aldım. Nereye gidiyorum? İstanbul'a. <laughs> Bir haftalığına Kasım'da İstanbul'a geliyorum. Kuzenim orada okuyor, onun yanına gideceğim. Ya ben İstanbul'u hiç böyle rahat rahat gezmedim. İstanbul'a bir kere gittim sadece bu arada. Kendi ailemle iki gün. O iki günde her şeyi yaptık ve hiçbir şey anlamadım. Çünkü hep böyle kalabalık yerlere gittik. Çok kalabalıktı zaten o gün. Hani yazın hep kalabalık oluyor İstanbul. Hani hiçbir şey anlamadım. <laughs> O yüzden dedim ki Aslı git böyle bir hafta rahat rahat gez. Ve bu sonbahar kışın daha önce hiç Türkiye'ye gitmedim. O yüzden onu da ayrı merak ediyorum. Hani nasıl olur havalar falan. Neyse hep birlikte göreceğiz. Tabii ki çekim yapacağım. İnşallah sizleri de görürüm orada. Çok güzel bir hafta olacak gibime geliyor. Bakalım. Ne zaman? on Kasım'dan on dokuz Kasım'a kadar aldım bileti galiba. Öyle bir şey. Şimdi günümüze başlayalım. Kahvemizi yapalım. Dün Urban Outfitters'tan o kadar tatlı bir şey aldım ki sürekli ona bakıp gülümsüyorum. Göstereceğim şimdi size. <laughs> Ya şuna bakın. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ya bunu, bu ne yani? Bunun tatlılığına bakın. <laughs> Böyle kablonun ucunu korumak için bir şey yapmışlar böyle sert. Dayanamadım bunu dün mağazada gördüğümde. O yüzden aldım. Çok tatlı, yerim seni. <laughs> Kahve keyfimizi yapalım. Dün bunu da içtim. Bugün bunu da içeceğim. Bunu kullanmıyorum. Bunu aslında zaten abime almıştım. O yüzden o abimin. Ve bu ay şekersiz yemeye başladım. Çünkü hem dedim Asu İstanbul'a gideceksin. İstanbul'da kendimi kısıtlamayacağım. İstediğimi yiyeceğim. O yüzden bir hazırlık yapayım. <laughs> Ve e, bu Noel yaklaştığında marketlere çok fazla tatlılar geliyor. Burada ister istemez eve alınıyor. Çok güzel şeyler geliyor. Hatta geçen kendi çalıştığım markete de geldi. Ve patronum sürekli her şeyi açıp yedi ve bana da verdi. Ben de yedim. <laughs> İkimiz her şeyi yedik. <laughs> O yüzden e, dedim Ağustos'ta başla. Hani senin için de iyi olur. Çünkü çok fazla şekerli şeyler yedim bu aralar. Doğal şekerler tüketiyorum. Mesela meyve şekeri, meyve yiyorum. Ama bu eklenen şekerlerden uzak duruyorum bu ay. Kahvaltı zamanı favorim yeşil bir smoothie. E, salatalık, donmuş mango parçaları ve bayağı ıspanak koydum bu sefer. Ee, ve su koydum. Normalde bunu sütle yapardım ama bir de suyla deneyeyim dedim. Burada da birazdan maka tozu, spirulina tozu ekleyeceğim ve bunları da sonra üstüne ekleyeceğim. Chia tohumu, ham kakao parçaları ve kenevir tohumu.
Ve kahvaltım hazır. Hazırlandım. Şimdi hasta ziyaretine gidiyorum. Elif'e gidiyorum. Ya Elif ameliyat oldu ayağından. Böyle kemik çıkıntısı vardı. Ee, çok işte vardır ama Elif'inki galiba biraz büyüktü. Çünkü ayağı ağrımaya başladı bayağı ayakkabı giydiğinde. O yüzden o parçayı böyle kestiler. Ona gideceğim. Yürüyemiyor. O yüzden bir gideyim dedim. Bir bakayım Elif'im ne yapıyor. Birazdan saçlarımı düzleştireceğim. Biraz kurusun. İlk önce bir çiçekçiye gidip papatya alacağım. Elif'in en sevdiği çiçek. Ve çikolata. Çünkü Elif çikolatasız yaşayamaz. <laughs> Ve Elif'lerden geldim. Bir iki saat oturdum. Yeşil çay içtik ve annesi bayağı bir şeyler, Ayşe yenge bayağı bir şeyler koymuştu masaya, kek falan, çikolata. Ama dedim işte yemiyorum diye şey hurma ve kuru kayısı koydu, onlardan yedim. Şimdi kendime küçük bir öğün hazırladım çünkü biraz acıktım. Böyle iki tane nohut patlağı, bunlar nohuttan yapıldı. Onun üzerine kurutulmuş domatesli humus sürdüm ve yeşil zeytin. Kendime matcha yaptım. Bol tarçınlı, yulaf sütlü. İstanbul'da mekan önerileriniz varsa aşağı yorumlara bırakın. Her şey olabilir. İlla kuzenim de birkaç yer biliyordur. Ama siz yine de yazın. Gezilecek yerler, yemek yerleri, kahve işte. Nerede kahve içebilirim güzel, tatlı. Ve akşam yemeğimiz, annem böyle kocaman bir kinoa salatası yaptı. Kinoayı ilk önce haşladı, sonra da ona sebzeler doğradı. Marul, salatalık, kırmızı biber. Şimdi ona baharatlar ekleyeceğiz, yağ gezdireceğiz, öyle yiyeceğiz. Çok kolay ve sağlıklı bir tarif. Ve şimdi akşam akşam granola yapacağım çünkü bitmişti. Bunu tarif videosunda bulabilirsiniz. Orada bal kabaklı yapmıştım ama şimdi karışık, yani evde ne varsa kullanacağım. Ceviz, kabak çekirdeği, yulaf, Hindistan cevizi yağı, tarçın, agave şurubu kullanacağım. Günaydın, uyandım. Birazdan işe gideceğim. Saat ikiye kadar çalışacağım bugün. Hava çok karanlık, yani korkutucu bir şekilde karanlık. Hiç böyle olmamıştı. Alışmam lazım bu hava şeyine, değişikliğine. Ve işten geldim. Şimdi kendime kahve yaptım. Ve iş yerinden böyle iki tane bar getirdim. Bunlar şekersiz olduğu için bunlardan yiyebiliyorum. Böyle en altı hurmadan yapıldı, ortası kajudan yapıldı ve bu üstünde matcha var ve bunda ceviz ve Hindistan cevizi var. Onlardan yiyeceğim kahvenin yanında. Şöyle keseyim, içini göstereyim size.
Böyle. Ve dün size granolayı nasıl yaptığımı çektim ama sonucunu göstermedim. Sonucu böyle oldu. İçerisine azıcık dut kurusu da ekledim ve gerçekten çok yakıştı. Çok lezzetli. Yani artık marketlerden almıyorum bu granolayı. Evde yapıyorum çünkü yapılışı çok kolay. Sadece yağ lazım, tatlandırıcı ve yulaf. Sonra içerisine ne isterseniz ekleyebilirsiniz. Kardeşim tüm hafta sushi yiyelim diye tutturuyor. Bugün sonunda sushi yiyeceğiz. Ya kardeşim sushi çok seviyor. Anlamadım. <laughs> Yani ben yerim olsa ama böyle illa sushi yiyeceğim diye tutturmam. Yani canım çekmez. Annem de yer. Vejetaryen sushi güzel yapıyorlar burada. Ben anlamıyorum ya, bu sushi sevenler sushi gerçekten böyle çok abartıyor gibime geliyor. Yani sushi ille de sushi. <laughs> Bir de ben sushi yediğimde doymuyorum. Çok küçük bir şey yani. Atıştırmalık olarak yerim ama böyle bir öğün olarak yemem yani. Doyurmuyor gerçekten beni. Sushi'den çok şeyi seviyorum, bu edamame fasulyelerinden. Şu kemiriyorsun ya. Onları seviyorum. Ve hazırlandım. Birazdan çıkacağım. İrem'le birlikte bir yerde yemek yiyeceğiz galiba. Ya da kahve içeceğiz, bilmiyorum. O bir yer söyledi. Hollywood Cafe diye. Oraya gideceğiz. Ben daha önce gitmedim. Sizi de alacağım yanıma. Ve şimdi sushi'ler geldi. Sushi yiyeceğiz. Evet, Cemil çok heyecanla <laughs> sushi'leri paketten çıkarttı. Böyle veggie bir set aldık ve edamame fasulyesi. Hemen buna saldıracağım ben. Şöyle de göstereyim. Bunlar crunchy soğanlı ve içinde sadece sebze var ve tofu galiba, tam emin değilim. Ee, wasabi, zencefil, avokadolu, bunlar normal salatalıklı ve bu da böyle bir karışım. Fasulye, soya sosu, tamam. Herkes sushi'ye saldırdı, ben fasulyeye.
Aman yiyeyim.
En güzeli gerçekten bu soğanlı. Hmm. Evet. Ve yine evdeyim, odamdayım. Um, ya çok güzeldi. Orası biraz farklı. Um, böyle American style, yani Amerika tarzında. Um, o yüzden ismi Hollywood Cafe galiba. Ama çok güzeldi. Herkes kendi halinde. Orada bir köşe vardı. Hep oyunlar vardı. Oyun alıp kendi masana, yani kendi masanda oynayabilirdin. Biz de öyle yaptık. Oyun oynadık. Bu arada Kerem de geldi. Kerem benim kuzenim. İrem de um, Kerem'in abisiyle nişanlı. Yani daha büyük kuzenimle. O gelmedi bizle. Biz sadece bıraktı arabayla. Sonra da geri aldı. Ama güzeldi yani. Çok sevdim. Ee, ve orayı hep böyle süslediler Halloween'e Şey yani Halloween için özel. Ve bizim arkamızda asılı bir palyaço vardı. Ve her o şey devrildiğinde o böyle gülmeye başladı. Biz o öyle duruyor sandık. Ama o ilk devrildiğinde o kadar korktum ki birden arkamda böyle bir ses. <laughs> Zaten çektim onu da. O komikti bayağı. Şimdi de çay içiyorum. Yarın erkenden yine iş var. O yüzden şimdi çayımı içip hemen yatacağım. Bu arada odamda çok güzel ışıklar var. Dur göstereceğim size. Bunu bir önceki videoda gösterdim mi ya? Hatırlayamadım şimdi. Neyse yine göstereyim. <laughs> Ben bu ışıkları çok seviyorum. Her böyle akşam odama çekildiğimde, çayımı içtiğimde bunları böyle açıyorum. Bir farklı bir sıcaklık katıyor odama. Ve uyku saati saat on buçuk. Ben öyle çok geç uyumam. on ve on bir arasında genellikle. Çünkü işe çok erken gidiyorum. O yüzden hem erken uyuyorum hem erken uyanıyorum. Öyle. Neyse yarın görüşürüz. Ve işten geldim. Şimdi bu ceketi sattım sonunda. Ee, annem böyle büyük bir kutu aldı. Çünkü bu ceket gerçekten çok böyle büyük olduğu için, pofidik olduğu için hiçbir kutuya sığmadı. Annem gitti en büyük kutuyu aldı. Buna sığar inşallah. Sığar ya. E, sığdı. Bir zahmet sığsın kocaman kutu. Şimdi bunu paketleyip e, kargo yerine getireceğim.
Allah'tan şey, kargo yeri uzak değil. Şurada hemen evin köşesinde.
E, eve geldim. Şimdi kendime küçük bir öğün hazırladım. İki mısır patlağı, üstünde fıstık ezmesi ve muz. Geliyorum arkadaşlar, geliyorum. Ha bu iki saat, ha bu. <laughs> Karadeniz şivem ortaya çıkıyor. Şu iki saatte neler yaşadım bir bilseniz. Annem bir gazla dolabıma girişti ve dolabın yarısı dedi ki Asu sen bunları giymiyorsun. Hemen resmini çekip satılığa koy. Beni burada giydirdi, çıkardı, bir şeyler <laughs> yaptı. Hiçbir şey anlamadım. <laughs> Ben sadece böyle durdum. Annem beni giydirdi. Neyse şimdi aşağı inip bir kahve içeceğiz. Ve birazdan akşam yemeği yiyeceğim. Burada tofu yaptım kendime. Onu böyle ufaladım. Ya bu tavuğa benziyor gerçekten. <laughs> Ama tofu. Kinoa yaptı annem ve fırında um, brokoli ve karnabahar var. Ve yemeğimi aldım. Annem patates de sürmüş fırına. İki böyle küçük patates de aldım. Evet, sağlıklı akşam yemeğimiz. Ya dün şekerli bir şey yedim. <laughs> Böyle küçük çocuk gibi <laughs> itiraf ediyorum. <laughs> Dün şey oyun oynadık İrem Kerem'le. Sonra dışarıya çıktık ve milkshake aldım. Şekerli. <laughs> Ama şimdi yine toparladım yani. Ama otuz gün full şekersiz olmadı yani. Ama olsun ya, arada olur da yani çoğunlukla e, şekersiz beslemeye çalışıyorum. Ve ben sağlıklı beslemeyi seviyorum. Yani tüm sağlıklı şeyleri seviyorum ya. Yani bazı şeyleri mesela tek başına yiyemiyorum ama onu başka bir şeyle karıştırdığımda, yediğimde yine lezzetli oluyor. Hani aslında biraz denemek lazım farklı şeyler.
İlla seversiniz. Mesela bu karnabaharı tek yiyemem. Ama böyle quinoa'la, tofula, e, tofula <laughs> güzel oluyor. Bir de ben bu sebzeleri böyle iyice ezilmiş seviyorum. Böyle çatalla iyice böyle e, küçük, yani küçük küçük olsunlar. E, quinoa ile karışsınlar. Aslında Hollandalıların en e, yani geleneksel, çok böyle geleneksel yemekleri yok. En fazla stampot var. Stampot da bu e, sebze ezmesi. Ama onlar farklı yapıyor ya. Sebzeyi, sadece sebzeyi eziyorlar. Sonra ortasına büyük bir parça sosis koyuyorlar ve yiyorlar. Tuhaf. Günaydın, uyandım. Bugün e, akşam çalışacağım saat üçten yedi buçuğa kadar. Yani yedide kapanıyor da yedi buçukta çıkıyoruz genellikle. E, o yüzden şimdi kahvemi yapacağım. Sonra da spora gideceğim. Ya bu hafta çok spora gitmedim. Bu aralar spora gitmeye üşeniyorum. Çünkü uzak yani otuz dakika yürüme mesafesinde. Uzak geliyor bana, bilmiyorum. Yaşlandım mı, bir şey oldu bana. <laughs> Dün videoyu editlerken tüm video kahverengi kazağı giydiğimi fark ettim. O yüzden bugün uyandığımda dedim ki Ağustos onu giymeyeceksin. <laughs> Bunu giydim. Ama bu kısa işte mesela o um, oversized, sıcacık, hani hep elim ona gidiyor. Neyse, değiştirdik. Şimdi kahve yapalım. E, yaptım. Bu sefer Paris yaptım çünkü um, şey yoktu. Pumpkin spice yoktu ve vanilya da yoktu. Onlar benim en sevdiğim kahve. Çünkü onlarda böyle bir tatlılık da var, hoşuma gidiyor. Tatlı değil de normal yani kahve olarak Paris'i seviyorum, İstanbul ve bu Starbucks'ı seviyorum ve bunun sarısı da var, onu da çok seviyorum. <laughs> Kahve çok güzel bir şey. <laughs> Yani her kahve içtiğimde de kahveye bir tık daha aşık olamam yani ama oluyorum. Çok güzel ya. Şimdi hangi e, video yapacağımı bakıyorum sporda. Bu aralar Train with Gains by Brainston e, videolarını çok e, yapıyorum. Onda şey çok var çünkü karın kası. Şöyle çoğunu yaptım zaten ama bunu da yapmadım. O yüzden bugün bunu yapacağım. yirmi dakikalık, yok otuz dakikalık. Hem kardiyo hem karın kası. Ve hazırlandım. Böyle bir ceket giydim üstüne, hırka gibi. Ya bu Zara'da beş sene önce çok popülerdi. Herkes bunu giyiyordu. O yüzden bu dolabımda duruyor ama pek giymiyordum. Çünkü çarşıya gittiğimde on kişi daha giyiyordu bunu.
<laughs> Ama şimdi yine çıkardım. Bunu aslında dün satacaktım. Böyle çektim, dedim ki anne yok ben bunu satmayacağım. Çünkü ya kumaşı da çok güzel, renkleri de çok güzel. Um, o yüzden şimdi giydim onu. Bu şeyin üstüne çok yakıştı yani renkleri aynı. Şimdi spora gidiyoruz. Evet hadi. Hazırım, şey bir enerji geldi bir yerden. Bilmiyorum nereden ama geldi yani. <laughs> E, spordan geldim. Şimdi kahvaltımı yapacağım. Markete uğrayıp avokado, hindistan cevizi suyu, kıvırcık lahana ve ıspanak aldım. Smoothie yapacağım ve proteinli yoğurt yiyeceğim. Bu kahvaltıyı her gün yiyebilirim. Yeşil bir smoothie ve proteinli bir kase. Yarım bir muz da ekledim. Diğer yarısını da smoothie'ye koydum. Böyle yeşil bir smoothie her gün içmeye çalışıyorum. Çünkü tüm yeşillikler bunun içinde. Yani e, vitaminler. Günaydın, uyandım. Ya çok korkuyorum. Şu kapının önünde bizim fındık ağaçları var. Nasıl denk geldi? Trabzonluyuz. Hollanda'da kapının önünde fındık ağaçları var. <laughs> Neyse şimdi hep düştüler ve bazı insanlar gelip hani poşetle fındık alıyor yani baya baya. Çok gördüm. Ama kuşlar da çok oluyor. Yolun üstünde oluyorlar. O yüzden korkuyorum bir şey olacak diye. Çünkü çok fazla araba geçiyor. Kuşlar hep şu ağacın altında oluyor. Şurada. Tam yolun kenarında. Bu aralar şu şarkıya taktım. Yani dün bir yüz kere arka arkaya dinledim galiba. Hiç uyanmasam evdeki saatten. Evdeki saat fanı oldum ve İstanbul'a gittiğimde yani o hafta yine konserleri var. <laughs> Tabii ki gideceğim. <laughs> Ve Dedublüman'ın konseri var. Ona da çok gitmek istiyorum. Çünkü bu aralar sadece Dedublüman ve Evdeki Saat dinliyorum. Ama bu on sekiz Kasım ve ben geri Hollanda'ya on dokuz Kasım geleceğim. Bir de erkenden uçağım. O yüzden bu konsere gidersem tüm gece uyumam galiba. Şimdi kuzenim yolladı. Köfünün de konseri var. Ona da gideceğiz. O hafta full konserli geçecek. <laughs> Ve az önce çarşıdan geldim. Ya bir parfüm arayışındayım. Gerçekten hiç bir tane bulamadım beğendiğim bir parfüm. üç senedir e, Givenchy'nin L'Interdit parfümünü kullanıyorum. Ama bir değişiklik istedim. O yüzden bir bakayım dedim hangi parfümler var. Ama hepsi böyle çok çiçeksi, çok böyle tatlı. Öyle parfümler de sevmiyorum. Erkek parfümler daha çok hoşuma gidiyor. Erkek parfümü alacağım bu gidişle. Yok yani parfüm önerileriniz varsa aşağıya yazın. Ama bu klasik yani herkeste olan parfümleri de beğenmiyorum. Onlardan da böyle şey oldum. Ee, neyse burada videonun sonunu çekeceğim. Yarın e, kuzenlerimle şeye gideceğiz. Böyle e, ya burada Halloween Fright Night diye bir şey var. O da böyle bir Luna Park ama e, hep böyle ya korku konseptinde. Hani hep böyle e, maskeli adamlar dolaşıyor. Böyle korku evleri de var. E, onu yarın çekeceğim sizin için. Hem farklı da olur. E, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarımda görüşmek üzere.